Mega kutumuz görüyorsunuz. Hadi açalım. Ay sen ne kadar tatlı bir şeysin. Sen nasıl bir şeysin? Aa, çok sağlama benziyor. Hakikaten açalım bir. Beş yazdı ama olmaz ki. Ya. Bir şey çıkmadı. Neyse. Bak on kutu sonra Rico açılıyormuş.
It's my yo-yo.
İtma yürüyor. Şimdi bugünlükler niye böyle hediye olarak verilmiyor ki? Elmasla veriliyor. Neyse ben şimdi on iki tane daha toplamam gerek. Şimdi on iki daha toplayacağım. Neyse bir, bir savaş yapalım bakalım. Hatta neydi olsun bunda. Aa, soygun Barley. Şu an Barley ile oynuyoruz. Birkaç saat önceydi, Pam'leydi. Allah Allah. Bak dört kişi altın Barley, diğeri Supercell'in Barley'i. Lan ne yaptı? Ulti mi bastı? Oğlum bir sürü onların kasası daha iyi duruyor. Yok. Onların kasası daha iyi sağlam. Heh, yaptık.
Şimdi bu oldu mu? Hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi elmasları biriktiriyorum. Fengi açacağım ondan sonra. Ondan sonra öyle. Ama siz de bence elmasları biriktirin. Böyle karakter karakterleri açabilirsiniz. Kostümleri de. Ama ben karakter açmayı seçiyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.